Alfabenin dördüncü ve beşinci harfleri D ve E. Annemle pazara gittik, akşama yemekli kaldık. Babam yemekte ne var diye sorunca annem başladı saymaya. Domates, dereotu, dut aldım. Akşama yemekte ne yapayım söyle bakalım. Domates çorbası, dereotlu poğaça, dut suyu. Domatesli pizzalar, dereotlu salata, şimdiden acıktım. Babamla pazara gittik, akşama yemekli kaldık. Annem yemekte ne var diye sorunca babam başladı saymaya. Enginar, erişte, erik aldım. Akşama yemekte ne yapayım söyle bakalım. Enginar yemeği, erişte böreği, erik kompostosu. Enginar çorbası, erişte salatası, şimdiden acıktım.